Markete gittim geldim. Sabahtan yumurtamız yoktu. Şöyle yumurta, kıyma aldım. Bir şey yaparız. Yeni dünya aldım. Uygundu, 250 liraya almıştık kilosunu. Şimdi 150 liraya düşmüş. Soğanım yoktu. Sarımsak yoktu. Şu kabak harika bir detokstur yani. Öyle söyleyeyim. Kilonuz durduysa hemen yeşil kabağı soteliyorsun, yoğurtluyorsun. Mis. Akşam yemeği, öğlen yemeği sadece kabak yapıyorsun. Hemen kilon gider yani.
İki tane mi şeker?
Birini Sıla'ya, birini sana. Ver bana. Burada duracak. Yemeğini ye. Bir tane peynir aldım. Cam sil. Birkaç tane de patates işte. Bakacağız bakalım neler çıkacak bugün. Çek ayağını. <laughs> Murat kaç kilosun kapanmadan? 86.2 mi? Murat ne yapıyorsun ya?
Dur bakayım bir daha çıkayım. Bir daha çık.
<laughs> Aa, inanmıyorum sana. Gizli bir şey mi? Bir tarif mi var bilmediğimiz? Murat söyle hemen. Ben verememişim. Ben bu kadar veremedim. 86.2 arkadaşlar. 86.2 çıktı. Kaçla başladıydın sen?
87
4.
88.7 miydi? 88 miydi?
88 nokta.
Ne bileyim ben kayıp.
Kayıtlarda arkadaşlar ilk vlogumuzda var.
Benimkime bakın.
Tartılmıştık.
Benimkime bakın, çok büyük.
Tartmıştık gel.
Onunki böyle.
İnci de 25 kilo.
Sıfır şeker, sıfır karbonhidrat.
Sıfır şeker, sıfır karbonhidrat. Var karbonhidrat yiyorsun. Ekmek. <laughs> Kafası gitti. Bir dakika İnci, bir dakika dur. Babanın bize söylemediği bir sırrı var. Çalışmak değil mi Murat?
Dışı var güzel.
Bakayım. Biraz hasta. Sıla burnu akıyor.
Dışı var.
Tamam. Hadi ben onlarla ilgileneyim. Kahvaltımızı hazırladım. Kahvaltımızı yapacağız. Masayı sileyim. Bugün de aynı bu şekilde kahvaltımız. Benimki bu. Murat'ınki de bu. Birazcık onda sucuk var.
Benimki de bu yani.
Evet, İnci'ninki de bu. Yumurta yemiyor bugün. Her gün yumurta yiyemiyormuş. Sıla da sade yumurta. Ama o da pek dokunmamış. Biraz rahatsız ya. Burnu akıyor. Biz bunları yiyelim bir an önce. İşlerimize bakalım.
Selam arkadaşlar. Şöyle oturdum, kamera açısını şöyle bir düzelteyim. Şimdi böyle bir suyu dolduruyorsunuz, tamam mı? Geliyorsunuz, gidiyorsunuz, içiyorsunuz. Geliyorsunuz, gidiyorsunuz, içiyorsunuz. Eğer bol bol su içmeliyiz arkadaşlar. Çünkü neden? Bağırsakları hızlandırır ve kolay kilo vermemizi sağlar. Bu şekilde yani. Çok basit. Su içeceğiz. Şöyle. Bol bol su içmeyi sakın unutmayın. Aklınıza geldikçe su için. Yarım saatte bir, bir saat başı. Su içmeyen biriyseniz kilo vermeniz biraz zorlaşabilir. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Murat. Merhaba arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü Sıla şimdi uyuyor. İnci'yi okula bıraktım. Geldim. Markete uğradım. Tavuk aldım. Murat işe gitmeden ona hemen bir tavuk göğsü yaptım. Şöyle. Nasıl göstereyim? Biberli ve soğanlı. Görünüyor mu bilmiyorum. Ben ona bulgurun üstüne koydum. O şekilde götürdü. Bir tane de muz yedi. O o şekilde diyetine devam ediyor. Ben de şöyle salatamın üstüne 2 yemek kaşığı falan anca vardır tavuk göğsü. Şu şekilde çok az salatayla bunu yiyeceğim. Çorbamı içeceğim. Bu da et sulu yayla çorbası. Yeşil mercimek yemeği var. Bunu da <laughs> ekstra. Bu bugün ekstra çıktı. <laughs> Şu şekilde bunları yiyeceğim ama azar azar. 2 kepçe, 4 kaşık, bu 6-7 kaşık. Salatadan bir şey olmaz zaten biliyorsunuz. <laughs> İşte bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle 3 tane yeni dünya yiyeceğim. Sen de yiyecek misin? Ye hadi. Mama mı? Güzel mi? Ara öğün olarak bunları yiyeceğim. Tamam. Al. Al.
Hem ekşi hem tatlı, çok güzel bir tadı var. Çok beğendim bunu ben. Size de tavsiye ederim. Hadi mama ye. Ay. Ama ezilir, ezilmesin. Al. Ay al. Hadi bakalım yiyelim bakalım. Sonra ablayı almaya gideceğiz, tamam mı? Gel. Gel. Ben şimdi saat kaç? 5'e geliyor. İnci almaya gidiyorum. Sıla'yı babaannesine bırakıyorum. Biraz burnu akıyor. Biraz rahatsız, keyfi yok diye. Onu bırakacağım. Biraz ağlayacak. Biraz üzülecek. Değil mi? Değil mi? Şöyle suyumu içtim. Bu şişe bitti. Gidip geldikten sonra yemek yiyeceğim. Akşam yemeğimi o şekilde yapacağım. Zaten şu anda aşırı tokum, hiç acıkmadım da. Normalde okula gitmeyecek olsam şimdi yani 5'te yerim. Ondan sonra hiç yemem ama gidip gelmem. Eğer oyalanmazsam 5.30'u bulur. O şekilde yiyeceğim. Yapacak bir şey yok. Ne kadar erken yerseniz arkadaşlar o kadar iyi. Çünkü şöyle söyleyeyim, 12 saat içinde en son yediğin yemeği öğütmüş oluyor vücudun, miden. Ve 12 saatin sonunda da yağ yakmaya başlıyorsunuz. Biz saat akşam 5'te yemeği kestiğimizde artık gece uyuduğumuz zaman 5 oluyor ya, sabaha karşı 5. O zaman bitmiş oluyor. 5'ten sonra 6, 7, 8, 9, 10. Mesela 9, 10 gibi kahvaltı yapıyorsanız 4-5 saat vücut yağ yakıyor. Ve şu bilgiyi de öğrendim. Vücut en fazla geceleri yağ yakarmış arkadaşlar. Ama biz akşam yemek yersek o depolanmış yağları yakamadığı için o en son yediklerimizi yakmaya çalışacak, tamam mı? Çünkü daha basit onu yakmak. İlk baş en son yediklerimizi yakmak. Ama biz akşam 5'te bitirirsek onu zaten saat 12 bir dahaki yani 5'e kadar yakmış olacak yediklerimizi. Sonrasındaki kalan her saat bize depolanmış yağlardan vermiş olacağız. Bunu da mutlaka unutmayın diye söyleyeyim dedim. Bu bilgiyi de unutmayın yani. Değil mi? Hadi bay bay yap. Güle güle. Bay bay de. Ne oldu?
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Şimdi İnci'yi aldım geldim. Sokakta bisiklet sürüyor. Babaannesi bakıyor. Dedi ki hadi dedi azıcık tencerenin dibinde dedi fasulye kaldı, onu sen al dedi, biliyor musun? Yemek de yoktu. Bak sadece çorba vardı. Bir de çok az bulgur pilavı vardı. Taze fasulyeyle birlikte şimdi mis gibi olacak. Akşam yemeği geciktirmeyeyim. 5.30 yiyeyim. Değil mi? Sıla'yı da yedireceğim. Ondan sonra sokağa ineceğim çocukları eğlendirmeye. Arkadaşlar 2 kepçe çorbamı içtim. Bir tabak taze fasulye, bir kase de bulgur pilavı yedim. Sıla da biraz karnını doyurdu. Şimdi hemen sokağa ineceğim. Çocukları eğlendireyim birazcık da. Evet arkadaşlar, şu anda kaçıncı günde olduğumuzu hiç bilmiyorum ama şimdi